Hocam, hocamıza teşekkür ediyoruz. Dil bir milletin yapısını oluşturan ve o milleti millet yapan ana unsurdur. Yazısı dili olmayan bir millet, tarihin karanlıklarına batmak zorundadır. Ecdadımızın yaklaşık yedi asır kullandığı o muhteşem lisan, şimdi yine gün yüzüne çıkıp bizlerin geçmiş ile olan rabıtasını sağlamlaştırıyor. Şu halde günümüz gençliğinin hissesine dedelerinin kültür mirasını rahatlıkla okuyup anlayabilen diğer milletlere imrenmek mi düşüyor? Çok boyutlu bir altyapıya sahip ve tarihine yabancı kalmamış, büyüklerine sevgisini ve saygısını kaybetmemiş bir nesil, geleceğe daha ümitle bakmamızın bir teminatı değil midir? Üzüntüyle belirtelim ki, Batılı araştırmacıların hem konuşma dili cihetiyle Türkçeyi hem de bir yazı dili olan Osmanlıca Türkçesini öğrenerek yaptıkları derli toplu araştırmalardan bugün Osmanlı'nın torunlarından ancak İngilizce bilenler istifade edebilirken, bilimsel çevirileri yapılan bu yabancı kaynaklardan da ne gariptir ki bir sokak ötedeki kendi milli kütüphanemizi referans göstermektedir. Gönlünde milli kültürden bir nebze olsun hissesi bulunanların içinde bulunduğumuz bu vaziyete üzülmemesi mümkün değildir. Osmanlıcayı öğrenmek, öz yurdunda kendi kültürüne yabancı kalmış bir neslin vicdan muhasebesinde ecdadına ve tarihine karşı çoktan dolmuş bir fikir borcudur. Evet. Şimdi de Hayrat Vakfı Kahramanmaraş temsilcisi Murat Avcıl Beyefendi'yi Osmanlıca ve kurslar ile alakalı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Belediye, Belediye Başkanı Yardımcımız, kıymetli Milli Eğitim Müdür Yardımcımız ve değerli protokol ve buralara kadar gelip bizleri şereflendiren çok değerli misafirlerimiz, kıymetli kursiyerlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Hayrat Vakfı ve Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nce birlikte tertip ettiğimiz sertifika törenimiz inşallah sizlerin getirmiş olduğu şeref ile bir cuşu huruş ile devam edecek. dört Nisan iki bin on iki yılında Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile beraber bir protokol imzaladık. Tüm Türkiye'de olduğu gibi memleketimizde de Osmanlıca kursları tertip edildi. Bu, bu, bu protokol çerçevesinde bizlere destek veren, başta Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Sayın Selahattin Kılınçkıran hocamıza, müdürümüze, Sayın Yusuf Bilgiç müdürümüze, müdür yardımcımıza, kıymetli Milli Eğitim Şube Müdürümüzle beraber çok değerli Ahmet Akgüncü müdürümüze, Milli Eğitim Yardımcı Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ve diğer kurumlara ve dershane kurumlarına çok teşekkür ediyoruz. Elbette hiç şüphesiz eğitim muallimsiz olmaz. Bu kurslarda her türlü maddi ve manevi zorluğa katlanan, yaz kış demeden gelen kursiyerlerimizin azlığına ve çokluğuna da bakmadan, hatta bu işi sırf Allah rızası için yapan fedakar, sabırlı, kanaat ehli hocalarımıza sonsuz dualar ve teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, imzalanan protokol neticesinde kurslarımıza katılıp başarılı olan siz talebelerimiz sertifika almayı hak kazanmıştır. Artık bundan böyle Osmanlıca Türkçesini kısmen de olsa okuyabiliyoruz. Vakfımız kurulduğu tarihten bu yana eğitim ve kültür alanında yurt içinde ve yurt dışında pek çok proje gerçekleştirmiştir. Ve vakıf senedimizde de ifade edilen amaçlar doğrultusunda faaliyetlerini sürdürmüştür ve sürdürmeye devam etmektedir.
Daha evvel bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kültür Müdürlüğü ile beraber, Kültür Bakanlığı ile beraber yaptığımız bir işbirliğinde ise elli iki il merkezinde yaklaşık beş bin insanımıza bu kursları vermiştik. Şimdi ise Türkiye genelinde bu kurslarımızda dört yüze yakın merkezde iki bin sekiz yüz kişilik Osmanlıca öğreticisi hocalarımız riyasetinde açtığımız bu kurslara yüz yirmi bin kişi müracaat etti. Kurslarımıza devam eden yetmiş bin kişi başarılı olarak sertifika almaya hak kazandı. Bu protokol çerçevesinde yine kendi memleketimizde şimdiye kadar yaklaşık bin kişiye de sertifika vermiş olduk. Değerli misafirler, milli kültürümüzün en önemli kaynaklarını teşkil eden kütüphaneler, arşivler ile diğer şahıs ve kurumlarda mevcut olan Osmanlıca basma ve yazma eserleri okuyup anlayabilmemiz için elbette bu kurslar büyük ehemmiyet arz etmektedir. Bu eserlerdeki bilgi ve belgeden azami derecede faydalanabilmemiz için ve bunları kültür hayatımıza kazandırabilmek için Osmanlıcası, Osmanlıca Türkçesi kurslarımıza inşallah devam edeceğiz. Milletleri millet yapan ve o milleti diğer milletlerden ayrı bir millet yapan temel esaslardan birisi de o milletin kullandığı dil ve alfabesi olmuştur. Dil, fikir dünyasının tezahürüdür. Kendini ifade edebileceği iletişim aracıdır. Milletin hatırası, ruhu, özü, mayasıdır. Dilini kaybeden milletler hatırasını, hafızasını, hem ferdi hem de milli kimliğini, açıkçası her şeyini kaybetmeye yüz tutmuştur. Dil şuurunu kaybeden bir millet, millet olma şerefini kaybetmekle yüz yüze gelir. Lisan ve yazısını kaybeden bir millet, hafızasını kaybetmiş demektir. Böyle bir millet, kendi kültürüne ve tarihine yabancılaşır. Geçmişte ne olduğunu unutur. Bugün ve gelecekte ne olacağını bilemez hale gelir. Osmanlıca, Türklerin yüzyıllar boyunca geliştirdikleri özgün bir dildir. Hem Arapçadan hem Farsçadan faydalanmış ama ikisi de olmamıştır. Gelecekle geçmiş arasındaki köprüyü sağlam kurabilmenin yolu Osmanlı Türkçesini okuyup anlayabilmekten geçmektedir. Milli kültürümüzün temelini oluşturan eserlerimizin hemen hemen tamamı Osmanlıca olarak yazılmıştır. Halbuki yeni neslimiz dedesinden kalmış bir kitap veya eski bir tapu senedinin, bir paranın, bir çeşme kitabesinin, tarihi bir çarşı girişinde yazılı olan Osmanlıca metnini okuyamadığı gibi ne manaya geldiğini de anlamaktan mahrum bırakılmıştır.
Üzerinde güneş batmayan koca bir cihan devletinin dayandığı sırrın perde arkasındaki çağ açıp çağ kapayan bir kültürün mirasçıları olan bizlerin birkaç yıl değil asırlarca tüm dünyayı adalet ve şefkatiyle yöneten, avucuna alan, ışık saçan o güzelliklerin hayret verici altyapısını araştırmamız gerekti, gerekmektedir. Ve bu çok açıktır. Ve bize emanet edilmiştir. Bizler de kendimizden sonra gelen nesillerimize bu emanetini ulaş, bu emaneti ulaştırmalıyız. Bu çalışmalar neticesinde ümit ediyoruz ki Osmanlıcanın kesinlikle çok kolay olduğunu kurslarımıza katılan siz değerli kursiyerlerimiz bunun farkına, farkındadır. İnşallah siz bu farkındalığı bilmeyenlere de anlatmakla öğretmiş olacaksınız. Osmanlıca öğrenmek her şeyden önce bir gönül meselesidir. Protokol çerçevesinde yapılacak olan bu kurslara severek, merakla ve anlayarak takip edebilirsek, bugüne kadar çok da yakın olamadığımız eşsiz bir kültürün tanıdıkça daha da hayranlık uyandıran derinliklerine rahatlıkla ulaşacağız inşallah. Ben burada konuşmama son verirken tekrar bize desteklerinden dolayı saygıdeğer protokole, saygıdeğer kurum yöneticilerimize, Osmanlıcayı hassasiyetle ve büyük fedakarlıklarla öğretmeye çalışan değerli hocalarımıza ve bizleri kırmayıp buralara kadar teşrif eden siz tüm kursiyer ve katılımcılara Hayrat Vakfı adına teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sayın Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve Sayın Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Ahmet Akküncü Beyefendi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer hazırun, hepiniz öncelikle Osmanlıca kursundan sonra belge alma törenine katılan belge törenine hoş geldiniz diyorum. İlimizde yaklaşık bir yıldır bir coşkulu bir şekilde bir kampanya var. Bunların başında Osmanlı Türkçesini öğretme geliyor. Biz geçen yıla kadar yaklaşık her yıl beş on yine kurslarımızı açıyorduk Osmanlı kursunu. Ama Hayrat Vakfı'yla Milli Eğitim Bakanlığımızın protokolüyle bu en üst seviyeye çıktı. Çok şükür şu anda bine yakın e, kursiyerimiz bu belgeyi almaya hak kazandı.
Bu bizi hem geçmişimizle bağlantıyı kurma adına sevindirici bir coşku verdi, içimizi yüreklendirdi. Ee, ve bunun daha da artırıp devam ettirmesi adına alanda genel taramalar yapma imkanı sundu. Bu bağlamda emeği geçen başta gönüllü öğretmenlerimiz. Çünkü bu kapsamda görev alan tüm öğretmenlerimiz herhangi bir şekilde hiçbir ücret talep etmeden gönüllü bir şekilde görev yaptılar. Özellikle o öğretmenlerimizi yürekten kutluyor ve teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın protokolüyle bu en üst seviyeye çıkmakla birlikte tabii bu kurslara katılım bir gönül meselesiydi. Ee, bu kursiyerlerimiz, siz değerli kursiyerlerimiz gönlünden geçmişine bağ kurarak e, bu kurslara katıldınız. E, ilimizde de yaklaşık bu kurslara sadece bin kişi katılmadı. bin beş yüz iki bin kişiye yakın bir hedef koymuştuk biz bir yıl içerisinde. E, bin iki yüz bin üç yüze yakın kursiyerimiz katıldı ama bin kişiye yakın bir belge alma hak kazandı. Halk Eğitim Müdürlüklerimiz değerli arkadaşlar, biz birçok alanda hizmet veriyoruz. Eylül ayından bu yana yaklaşık bin yirmi dört tane çeşitli alanlarda kurs açtık ve yirmi beş bin kişi, e, şu anda bu kurslarımıza devam etmekte, sadece merkez ilçemizde. Sosyal alanın her alanında halk eğitim merkezlerimiz var. Tabii bu alanlarda sivil toplum kuruluşlarımızın desteği, belediyemizin desteği, her alanda biz onların desteklerini yanımızda hissederek biz alanda hizmet yapıyoruz. Tüm alanda başta Osmanlıca olmak üzere hizmet veren tüm öğretmenlerimize ve burada görev alan başta yöneticilerimize ben yürekten tebrik ediyorum. Bu Osmanlıca kursların artarak devam etmesini canı yürekten diliyorum. Teşekkürler.
Sayın Müdürümüze bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sırada kurslarımızla alakalı bir slide gösterimiz olacak.